Evet, artık bu Türk, Orta Asya Türk devletlerini bitireceğiz arkadaşlar. Ee, yazılı tarihleri açıklanmıştı e, on üç on altı o, o hafta Nisan. Dün akşam yeni bir açıklama geldi. E, vaka sayıları tabii ki artık yirmi altı bin oldu. Belki otuz bin olacak. E, ülkemiz üçüncü piki yaşa, yaşamaya başladı. Çok olağanüstü bir durum var aslında. E, Mayıs, Mayıs'ın ilk haftasına ertelendi. Bakalım. E, bir umut, e, Ramazan umudu var arkadaşlar. Ramazan'da biraz kısıtlamaları arttırıp, e, bazı günleri kapatıp e, Mayıs'a doğru, Haziran'a doğru, yani ben size olacak şeyi söyleyeyim. Hani Mayıs, tamam Nisan'da bir kısıtlamaları arttırırız. Mayıs'tan sonra tabii yaz geliyor. Tekrar normalleşmeye döneriz. Tekrar e, Ağustos, Eylül gibi, yani okulda bir sonraki sezon için söylüyorum. Tekrar e, kısıtlamalar artar. Böyle, böyle. Kimsenin umurunda değil. Şimdi mavi, mavi olunca herkes rahat hareket ediyor. Gerçi kırmızıdaki Trabzon'da öyle. Kırmızıda olmamıza rağmen rahat hareket etmiş oluyoruz. Evet, biz gelelim konumuza. Türk devlet, Türklerde, eski Türklerdeki devlet yönetimini anlattık değil mi? Hakanlar, Kağanlar, Hatunlar, Kurultay'dan bahsettik. E, Tiginlerden bahsetmiş olduk. Ordu teşkilatını anlattık size. Devlet yönetimi, kurultaydan bahsetmiş olduk. Türklerde yaşantıdan bahsettik. Göçebe yaşantı, göçebe yaşantının etkileri, e, yerleşik hayattan bahsetmiş olduk Uygurlarla birlikte. Türklerde e, sosyal hayat, ekonomik hayat, yazı, dil, edebiyat, e, mimariye baktık. Zaten mimari deyince çadır, göçebe olduğu için çadır olmuş oluyor. Bunun yanında Uygurlarla birlikte yerleşik hayat ve dinin etkisiyle birlikte tapınaklar yapılmaya başlanıyor, mabetler yapılıyor, şehir kurulmaya başlıyor. Uygurların hayatı çok farklı olmuş oluyor. Çok eski diğer Türk devletlerinden farklı olmuş oluyor. Evet, Türk e, sözlü edebiyatından bahsettik. Hatırlayalım onları tekrar. E, Sav atasözüydü, Sav atasözüydü. Sagu ağıttı, ölülerin arkasından yağ, yakılıyordu. Bir de ne var? Koşuk, kopuz eşliğinde söylenen şiirlerdi. En gelişmiş sözlü edebiyat ürünlerimiz destanlardı. Hangi destanlarımız vardı? Oğuz Kağan destanı, Oğuz Kağan. Bunları yazdık mı size? Yazdırdım mı? Oğuz Kağan, Göktürk destanı, Ergenekon destanı. Birini söylesin.
Evet hocam.
Tamam Taha, teşekkürler. Evet. Türeyiş destanı vardır Uygurların. Dünyanın en uzun destanı var. Ee, Kırgızlara ait Manas destanı. Alper Tunga, İskit Saka destanı onun hayatı, yaşantısını anlatıyordu. Ee, bir de Dede Korkut hikayeleri vardı. Türkmen Oğuzların Dede Korkut hikayeleri vardı. Türklerin din inanışına bakalım. Ee, bu saat, bu dersimizde din ve inanış. Türklerde, eski Türklerde din ve inanış. Yani eğer yazılı olursa arkadaşlar bu e, bunlarla birlikte başlayacağız, tamam mı? Bunlar Göktürkler, Uygurlar, ne anlattıysak oradan. Yine aynı şekilde e, klasik yazılı yaparız ama bir bakalım, bir bakalım. Ramazan sonrasına kaldığı için Ramazan'da ne olacak? Ramazan'da bir eve mi kapatacaklar bizi artık bilmiyoruz. E, hadi bakayım hayırlısı. Din inanış. Türklerde en yaygın inanç, en yaygın inanç biliyorsunuz artık gök tanrı inancıdır. Gök tanrı inancıdır. Tanrı'ya Tengri denir Türklerde. Tengri, Tengri. Gök Tengri. Biz diyoruz tabii şu anda günümüz Türkçesiyle diyoruz. Tengri. Ee, Sümerler'de mesela, Sümerler çok benziyor. Sümerce ile Türkçe birbirine çok benziyor. Ee, dingir, dingir. Sümerce dingir. Çok değişik değil mi? Sümerler'de dingir. Tanrılarına dingir diyorlar. Böyle dingil gibi bir şey. Tingir. Tengri, gök tanrı, göğü yaratan o, yeri yaratan o, e, insanı da yaratan o. Bunu biz Orhun abidelerinde çok net bir şekilde görüyoruz. Üstte mavi gök yaratıldı, altta yağız yer yaratıldı. Her ikisinin arasında insan. Yani dikkat edin, dünyanın oluşum süresi de öyledir. Hani hani Big, Big Bang diyorlar ya, büyük patlama diyorlar. yedi milyar yıl önce gaz toz bulutu sıkıştı, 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 patladı. Yani önce gök oluştu, daha sonra yer kabuğu soğumuş oldu ve her şey hazır hale geldi. Dinozorlar vardı, büyük dinozorlar yaratılmış oldu. Tyrannosaurus Rex'ler falan. Onlar da bir şekilde ne diyorlar? Ee, bir göktaşı, meteorun patlaması, işte iklim değişikliği sonucu onlar da yok olduktan sonra e, ne oldu? İnsan yaratılmış oldu. Evet, önce gökler yaratıldı, sıra bu şekilde. Yer yaratıldı, ikisinin arasına insan. Yani dünyanın ısısı, dengesi, havası, oksijen, azot oranı tam bizim yaşayacağımız hale geldikten sonra da insan yaratılmış oldu. Aynı şekilde Orhun abidelerinde bu böyle anlatılmış oluyor. En yaygın inanç gök tanrı inancı olmuş oluyor. Türklerde dini hoşgörü hakimdir. Türklerde Dini hoşgörü hakimdir. Yani saplanıp kalmamışlar. Sadece bir inanca, sadece biz gök tanrı inancı var, başka inancı kabul etmiyoruz diye bir şey yok. Onlarca farklı inanca, evet, onlarca farklı dine inanmışlar. Farklı dine inanmışlar. Yani sadece gök tanrı değil. Bunun yanında e, anlatacağız. Maniheizm zaten anlattık. Uygurlarda mesela yazalım bunu. Uygurlar, daha önce söyledik. Uygurlar, Maniheizm, Budizm gibi inançlar da var. Budistler. Budistleri bilirsiniz değil mi? Budistler, Budizm, Maniheizm, Budizm. Ee, bir bakalım şu Budistlere. Turuncu mu giyiniyorlar? Ne renk giyiyorlar? Kafaları dazlaktı böyle. Küçük de var. Küçük çocuklar da var böyle. Ufacık talebeler de var. Budistler. Evet. Heh. Turuncu kıyafetli, kırmızı kıyafetli. Demek ki o bir statü. Hani e, mevki makamla alakalı bir şey. Aha kafaları dazlak. Çok değişik inançlar. Buda, Buda tapınakları ve e, tabii devasa heykeller yapmışlar bunlar. Hindistan'da çok yaygın. E, mesela dün Hindistan'ın Kurtuluş Günü'ydü. E, ne yaptılar? Böyle çeşitli kök boyaları, özellikle sarı, turuncu, kırmızı ağırlıklı birbirlerinin üzerlerine atıyorlar böyle küçük poşetlerde. Boya. Çok değişik. Tabii binlerce kişi yani, on binlerce kişi. Tabii e, pandemi kuralları yok, bir şey yok. Aha, burası Türkiye. Budistler Sivas sokaklarında. Allah Allah. Bunların çok böyle değişik kendilerini eğitme, e, meditasyonları var böyle değişik. Dünya görüşleri de farklı. Sakin olacaksın, çok sakin. Bize göre değil. Karadeniz insanına göre değil. Kesinlikle onu söyleyeyim yani. Sakin olacaksın, kibar olacaksın, şöyle olacak. Bize göre değil. Biz aksiyonu seviyoruz. Aksiyonu seviyoruz. Bunlar e, şeyde de oluyor. Tibet, Tibet, Nepal rahipleri var mesela. Onları da bir görelim. Tibet, Nepal rahipleri.
Ha, onlar zaten bak. Böyle değişik tapınakları da var. Çok işlemeli, süslemeli. Dağların başında Tibet, Tibet dünyanın en yüksek platosu. Ortalama yükseklik beş bin metre, beş bin metrenin üzerinde. Dünyanın çatısı denilmiş oluyor. Himalaya, Tibet, Nepal. Bunlar, bunlar soytarı. Böyle stupa demiştik hatırlayın. Uygur tapınaklarını stupa dedik. Birbirine benziyor. Birbirine andırıyor yani. Andırıyor. Yemek kültürleri farklı. Biraz nefis terbiyeleri var. Nefis terbiyeleri. Hani yemiyorlar, çok fazla yemiyorlar, çok fazla uyumuyorlar, çok fazla konuşmuyorlar. Aslında bu e, İslam geleneğinde de var. Hani az yemek, az uyumak ve az konuşmak e, bazı İslamiyet'in bazı şeylerinde, gruplarında, tarikatlarında bile var böyle az yemek. Bektaşilik de var mesela. Osmanlı'da Yeniçeriler, Kapıkulu askerlerinin bağlı bulunduğu tarikattır. Hacı Bektaşi Veli'den Bektaşilik. Az ye, az uyu, az konuş. Böyle bir e, ne diyeyim, düş, duygu düşünceleri var. Duygu ve düşünceleri var. Evet. Uygurlarda Maniheizm, Budizm. E, ama Uygurların bir kısmı, değil mi? Uygurların bir kısmı Turfan Uygurları mesela. Uygurların bir kısmı Müslüman olmuşlardır. Evet. Uygurların bir kısmı Müslümandır. Müslüman olmuşlardır. Evet, bunu daha önce de söylemişimdir. Bugün bu Müslüman Uygurlar, bugün nerede yaşıyor? Müslüman Uygurlar günümüzde günümüzde Çin'e bağlı Çin'e bağlı evet, Sincan Uygur evet, Özerk bölgesinde yaşıyorlar. Evet, Özerk bölgesinde yaşamaktadırlar. Evet. Uygurlar bugün günümüzde Çin'e bağlı, Çin'in içerisinde özerk bölge, nüfusu çok kalabalık. Yani Çin'in en büyük eyaletidir burası. Burada yaşıyorlar. Başkentleri, başkentleri Urumçi'dir. Çin'e bağlı yaşıyorlar. Urumçi. Kalabalıklar, Müslümanlar, dinlerine ve kültürlerine bağlı oldukları için Çin bunları e, tehdit olarak görüyor. Çinler biliyorsunuz dinsiz, kitapsız, putperesttir bu Çinliler. E, Müslüman e, Türkler hem de nüfusları da fazla olduğu için bunları ne yapıyorlar? Asimile politikası gidiyorlar. Yani sistemli bir şekilde Uygur çocuklarını e, Gençlerini kamplara alıyorlar Çinliler ve bu kamplarda asimile etmeye çalışıyorlar. E, dini özgürlükleri yok, ibadet özgürlükleri yok. Aha Ramazan geliyor. Yani her şeye karşı çıkıyor bu dinsiz, kitapsız, Allahsız Çin. Yani dünya ne çektiyse bunlardan çekiyor. Bu Çin. Dünyanın en güçlü, en büyük ekonomisi, en kalabalık ülkesi Çin. Ama Müslüman diye bunlara ne yapıyorlar? Bu Uygurlara göz açtırmıyorlar. Evet. Urumçi. Urumçi. Evet. Allah'ın belası Çin. Bunu bilin. Yazılı sorusu. Hadi bakayım. Bugün Uygurlar nerede yaşıyor? Kalabalık bir yer. Görelim. Çin. Bilin bunları bilin. Evet, Çin. Aha, Çin burada. Şu bölge Moğolistan. Yani şöyle diyeyim, Çin'in batısı Türkistan'ın doğusu olmuş oluyor. Sincan Uygur Özerk Bölgesi, Urumçi başkentleri. Çin'in içerisindeki en kalabalık eyalet. O yüzden Çin korkuyor. Kendi gençlerinin de e, Müslüman olmasından, Türkleşmesinden korkuyor. Çok biliyorsunuz koyu katı bir dünya görüşleri ve yapıları var Çin'in. Evet. Sincan, Uygur Özerk Bölgesi. Müslüman Uygurlar burada yaşıyor. Başkentleri Urumçi. Tamam. Bunu unutmayın ha. Bunu da unutmayın. Evet. Türklerde e, Musevilik çok yaygın değil. E, yani Yahudilik, Musevilik sadece Musevilik sadece Hazar Türklerinde görülmüştür. Hazar Türkleri. Hazar Türkleri görülmüştür. Evet. Şimdi bu e, Hunlar, Göktürkler, Uygurlar olsun, bu devlet Avrupa Hun Devleti olsun. Bunların dışında, bunların dışında Türk toplulukları ve devletleri de var. Hazarlar bunlardan biri. E, Kırgızlar var biliyorsun zaten. Kırgızlar, e, Kazaklar var, Kırgızlar var, E, Uygur Türklerinden bahsettik. Kumanlar, Kıpçaklar var, Bulgarlar var, Macarlar var arkadaşlar. Bunlar ne oluyor? Peçenekler var, Uz grupları var. Bir sürü Türk grubu var. Bunlardan biri de Hazar Türkleridir. Bugünkü Hazar Denizi var ya arkadaşlar. Bugünkü Hazar Denizi Hazar Denizi nerede? Gelelim gelelim bu tarafa. Ha, burası bakın. Türkiye'miz, Trabzon'umuz burada. Hemen Azerbaycan, Bakü, burası Hazar Denizi. Zamanında şu Hazar Denizi'nin doğusu, batısı ve kuzeyinde kurulmuş Türk devletiydi Hazarlar. Burada yine atlı göçebe kültür ama Museviliği kabul ediyorlar. Yahudiliği kabul ediyorlar. Ama ülkelerinde farklı inançlara karışmıyorlar. Onlarda da dini hoşgörü var. Yani Hristiyanlar da Müslümanlar da Hazar ülkesinde özgür bir şekilde yaşamlarını devam ettirmişler. Yani baskı uygulamamış. Bugün Çin'in Müslüman Uygurlara yaptığını Hazar, Hazar Türkleri yapmamış. Musevilik çok yaygın değil. Musevilik sadece Hazar Türklerinde görülmüştür. Ee, bazen yani diyorum ki boşluk doldurmada yapabiliriz yani, değil mi? Ahmet, olur mu?
Evet.
Mesela Musevilik sadece nokta nokta Türklerinde görülmüştür. Ee, mesela boşluk Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nin başkenti nokta noktadır. Böyle yirmi tane soru mesela. Bu da olabilir. Farklı bir değişik tarz. Ne yaptıysak olmadı arkadaşlar. Ne yaptıysak olmadı. Geneli iyi. Yazıların geneli notlara girdim. Performans notlarına da girdim. Son e, yani bazı arkadaşlarımız gene olmamış. Gene istediğimiz performans yok. Ama çok az yani. Çok az. Aranızda çok az. Örnek veriyorum seksen kişiyseniz e, sekiz on kişi aslında az değil ha. Yüzde on bu. İstenilen yani sınavında heyecan mı yaptı, ne yaptı? Dersi de yaptık değil mi? Yazılı dersini de yaptık. Orada her şeyi anlattık. Yani travma yaşadım şu Tokat Zile konusunda, şu Veni Vidi Vici. Yani neler neler. <laughs> Yani ülkemizde soru şu değil mi? Yani Sezar ülkemizde, bu ülkemizde bu sözü nerede söylemiştir? Hangi şehrimizde? Arkadaşım Roma yazıyor. Roma diye bir şehrimiz var mı bizim? Hem de ülkemizde diyorum. Ya Çorum yaz, Kahramanmaraş yaz, ne bileyim, Afyon yaz, Van yaz, Trabzon yaz ya bir yeri yaz. Ülkemizde diyorum. Roma yazıyor arkadaş. Ee, o soru çok sıkıntılı, en sıkıntılı soru oydu ha. Onu da söyleyeyim. Çok kolay ya Tokat Zile. Hani Tokat Zile. Hatta sınıfları da dolaştım. Ee, söylüyorum sınıfta dolaşırken değil mi? Arkadaşlar pekmez yiyin, zekanızı açar. Hele de Tokat Zile pekmezi diyorum. Dolaşıyorum gene kağıtlar boş.
Anlayamadım. Nedir sizdeki sıkıntı, bir çözemedik ya. Tembelliğin de bir sınırı var ha. Alo, tembelliğin de bir sınırı var. O kadar da değil ha. O kadar da değil. Neyse, anlayan anlasın. Üstüne alınmayan da alınmasın zaten. Herkes biliyor notunu kendisi. Devam edelim. Başka ne var? Türklerde Hristiyanlık da var. Hristiyanlık. Hristiyanlık Avrupa'ya göç eden, Avrupa'ya göç eden Türklerde. Evet, Avrupa'ya göç eden Türklerde görülmüştür. O da neden biliyor musunuz? Asimile oluyorlar. Nüfus olarak azınlıkta kalıp asimile oluyorlar. Nüfus olarak azınlıkta kalıp asimile oluyorlar. Mesela e, şuradan şimdi ha haritayı çok iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Harita bilginiz harika olması lazım. Harika. Ben sizin yaşlarınızdayken tabii Google yoktu böyle. Atlasları alıyordum. Saatlerce bakıyordum. Hangi ülke nerede, deniz nerede, dere tepe nerede, e, hangi ülkenin başkenti neresi, bayraklarını ezberlerdik. Haritada oyun oynardık kardeşimle böyle. Haritayı açardık böyle, bir ülke seçerdik. Mesela Tanzanya. Ben seçerdim, onu bulmaya çalışırdım. Bayraklarını karşılaştırırdık. Böylelikle şimdi iyidir yani coğrafi bilgimiz iyi. Sizin de iyi olması lazım. Orta Asya'dan mouse'umu takip edin arkadaşlar. Orta Asya'dan göç eden Türkler şu bölgeye, Aral Gölü'ne geldiler. Kurudu şimdi. yirmi yıl içinde, otuz yıl içinde kurudu Aral Gölü. Burada bir göl vardı. Bak şurada kocaman bir göl vardı, kurudu. Hiçbir şey kalmadı. Buraya gelen Türklerin bir kısmı Hazar Denizi'nin, Hazar Denizi de Karadeniz'e çok benziyor ama dikey. Karadeniz yatay. Hazar Denizi'nin kuzeyinden, kuzeyinden Avrupa'ya göç ediyorlar. Bunlar çoğu Hristiyan oluyor. Bir kısım Türkler de Özbekistan, Türkmenistan, İran üzerinden Irak, Suriye, Anadolu, Mısır, Azerbaycan buraya geliyor. Bunlar Müslüman oluyor. Çünkü burada Müslüman Araplarla karşılaşıyorlar. Müslüman Araplarla karşılaşıyorlar. Emevilerle, Abbasilerle karşılaşıyorlar. Bir kısım Türk kuzeyde iki kol halinde arkadaşlar. Kuzeyden gidenler Avrupa'da Hristiyanlaşıyor. Güneyden gelen Oğuz Türkleridir bunlar arkadaşlar. İşte bunlar arasında Karahanlılar, anlatacağız ileride, Gazneliler, Büyük Selçuklu, Harzemşahlar, Anadolu Selçuklu.
Memlükler, Eyyubiler, bir sürü burada ne oluyor? Devlet kurulmuş oluyor. Danişmentliler, Saltuklular, Mengücekler, Osmanoğulları, bir sürü burada devlet kuruluyor. Bunlar Oğuz Türkleri, yirmi dört Oğuz boyu. İslamiyet'le karşılaşıyor Anadolu Türkleri, Irak, işte Suriye, neyse bu bölgeler. Kuzeyden gidenler dedik, Hristiyanlaşıyor. Örnek verelim. Avrupa Hunları mesela, Atilla'dan sonra gelenler, Avrupa Hunları. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti kimdi onlar? İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti. Kim var burada? İki kişi mi? Ha, Osman, Ahmet, Taha'yı görüyorum. Bu taraftan kimse yok. Ha, oradasınız da kameralar kapalı. Tamam. Avrupa'ya İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti. Yazayım buraya. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti nokta noktadır. Kim o devlet? Avarlar arkadaşlar. Avarlar. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlar. Bunlar da bakın olay şu. Göçebe bir topluluk, kalabalık Avrupa topluluğu karşısında eriyor, asimile oluyor. Zamanla Hristiyanlaşıyor ve Türklük özelliklerini kaybediyor. Mesela e, Tuna Bulgarları, Tuna Bulgarları, Tuna Nehri, Balkanların en önemli nehri. Tuna Bulgarları, bunlar da Hristiyanlaşıyor. Bunun yanında Macarlar. Evet, Macarlar. Bugün bildiğimiz Macarların atası Türk. Zaten onlar da diyor, bizim atamız Atilla'dır diyorlar. Kendilerini Atilla'ya bağlıyorlar. Çünkü Atilla çok kahraman, çok savaşçı bir komutan. Milleti de öyle. Macarlar bundan gurur duyuyorlar. Zaten e, Atilla'nın Atilla'nın başkenti bugünkü Macaristan'ın başkentiydi. Budapeşte. Budapeşte Avrupa Hun Devleti'nin başkentiydi. E, bunun yanında Peçenekler var. Peçenek. Peçenek Türkleri de Karadeniz'in kuzeyinde topluluk, bir devlet kuramamışlar. Başka devletlerin iç sınırları içerisinde e, paralı asker olarak savaşmışlar Peçenekler. Başka devletlerin, özellikle Bizans ordularında paralı askerdir bunlar. Peçenekler.
Bu Peçenekler Malazgirt Savaşı var ya, Alparslan, Malazgirt bin yetmiş bir hepimizin bildiği. Malazgirt Savaşı'nda Peçenek grupları Bizans ordusundalar, Romen Diyojen'in ordusundalar. Karşı tarafta Alparslan'ın Büyük Selçuklu ordusu. İki ordu Malazgirt Ovası'nda karşılaşınca Peçenek Türkleri karşıdaki Türkleri ne oluyor? Tanıyorlar. Karşıdaki Türkleri tanıyorlar. Tanınmamak imkansız. Saçımızdan, sakalımızdan, kaşımızdan, gözümüzden, kılık kıyafetten, oturup kalkmamızdan, hareketlerimizden, konuşmalarımızdan, tavırlarımızdan her iki grup birbirini tanıyor ve saf değiştiriyor. Peçenekler Bizans tarafından Selçuk tarafına geçiyorlar ve savaşın kazanılmasında etkili olmuş oluyor Peçenek grupları. Bakayım mesaj mı var? Hocam vaka sayıları otuz bin oldu. Sınavlar yapılmayacak bence. Yapılmıyor zaten. Celal Alperciğim. Sınavlar ertelendi. Dün açıklama oldu. Mayıs'ın ilk haftasına ertelendi. Bakalım. Ya şey, düşünülen Ramazan geliyor ya. Yani Ramazan'da kısıtlama getiririz. İnsanlar biraz eve kapanır. Arkadaşlar burada suçlu biziz. Başkası değil. Kimseyi suçlamaya, onu bunu suçlamaya gerek yok. Yani çok rahatlı, çok rahatız, çok düşkünüz. Siz de bir düşünün. Bak siz bile çevrenizde nelere şahit oluyorsunuz değil mi? Birbirlerine gidip gelmeler, ev ziyaretleri, doğum günü partileri, yani taziyeler, bunlar çok fazla. Alışveriş, alışveriş, doluyoruz. E, havayı da güzel bulduk mu? Yani tabii herkes suçlu. Duyarlı kimse yok. Evet. Ee, Hristiyanlık, İslamiyet, onu da yazalım, ara verelim. Oğuzlar. Evet, İslamiyet, Oğuzlar. İşte kim o? Karahan, Karahanlı. Bunları da anlatacağız. Gazneli, Gazneliler, Selçuklu, Osmanlı. Evet. İslamiyet'te Oğuzlar dediğim gibi o ikinci kol. Güneyden gelen, güneyden gelen ve Müslüman Araplarla karşılaşan Oğuzlar ne yapıyorlar? İslamiyet'i kabul ediyorlar. Çünkü cennet, cehennem, tek tanrı inancı, Allah inancı, yani yaşantı, inanç birbirine çok benziyor. O yüzden Türkler Müslüman oluyor. Evet, şimdi ara veriyoruz. İkinci saat devam edeceğiz. Türklerin dini özellikleri, karakterlerinden devam edeceğiz.